Değerli Ahıska Gençlik takipçilerimiz, kıymetli izleyiciler. Şu an saat on bire yaklaşıyor gece. Ee, ve biz şu anda Gürsu'nun en uç noktasında olan Gürsu Tokiler'deyiz. Gürsu Tokiler'de yaşayan ihtiyaç sahibi Ahıska Türk'ü ailelere de yardımlarımızı ulaştırdık. Aynı zamanda bizim ekipten arkadaşlarımız üç araba daha şu anda Gürsu içinde yardımları yetiştirmeye çalışıyor. Yarın da devam edecek Gürsu'nun içi ve aynı zamanda e, yarın Kestel'e de dağıtım yapacağız. E, yaklaşık e, şu anda üç yüz yetmiş beş e, aile e, listelenmiş durumda ve daha fazlasına da yardımcı olmaya çalışacağız. Hedefimiz e, dört yüz ailedir. İnşallah hedefe ulaşacağız değerli izleyiciler. E, şimdiden kime ulaştıysa erzak paketlerimiz, e, onlara afiyet olsun. Olur da e, böyle bir yoğun bir tempo içinde kiminse mesajını geçmiş olursa ki gerçekten e, haklarını helal etsinler, olabiliyor. Bazen e, çok hızlı çalışıyoruz. Kimi zaman adrese ulaşıyoruz. Diyelim ki konumla gidiyoruz, arıyorlar, cevap veremiyoruz. E, sonra diyorlar ki aradık açmadınız ama biz e, herkese aynı şeyi söyledik zaten. Mesaj yazın. Sadece, sadece isim, soy isim ve açık adresiniz. Yani bulunduğunuz bölgeye mesaj yazın. Biz e, listeye ekliyoruz ve size bu yardımları ulaştırıyoruz. Kimse aradıysa da bize ulaşamadıysa, telefonlarını açamadıysak haklarını helal etsinler. İnşallah yarın son gündür. Yarın Kestel ve Gürsu'nun tamamını da bitirdikten sonra Ahıska Türklerinin Ramazan sofrasına koli desteklerimizi ulaştırmış olacağız. Bize destek veren öncelikle Osman Gazi Camii heyetine, benim Eldar Muradov kardeşime ve Amerika'da yaşayan Dilara Zayim çiftine teşekkürlerimi iletiyorum ki onlar e, böyle bir kampanya düzenlediler ve bize güvendiler. Biz de onların emanetlerini dağıttık. Ayrıyeten de bize yardımcı olan, bizim kampanyamıza destek olan yurt içinden ve yurt dışından tüm dostlarıma teşekkürlerimi iletiyorum. Allah niyetlerinizi kabul etsin.
Yardım paketi getirdiler yoksuzlara, eli aşağı olanlara, yetim yesirlere Allah razı olsun. Bunu becerip getirene, buralar açan, bu yollara gelip çıkmışlar. Allah razı olsun. Yukarı dağlar açın. Allah ömrünüzü versin. Her vakit bol olsun rızkınız.
Bereketinizi, hayırlı rızık versin Allah. Çelizin, çocuğunuzun acı ağrısını vermesin.
Amin.
Allah hiçbir vakit sıkıntıda darda koymasın.
Amin.
Cefize bereket vere, oğullardan gurur duyuyorum. Ana babasını da ellerinden öperim. Sizi kimi evlat yetiştirmişler.
Allah razı olsun. Sağ, sağ olun.
Sağ olun canlarım, öpüyorum de sizi çok çok.
Sağ olun. Sağ olun. Biz e, ablamıza getirdik şu anda on tane paket emanet et.
Hı. He, on tane paket verdi, sağ olsun. Allah razı olsun.
E, on paketi buradaki e, çünkü burada şimdi geç kaldık.
Ben de yetiştireceğim yerlerine. Evet.
Saat geç oldu. Bu saatte insanlar rahatsız etmiyor. Yarın ihtiyaç sahibi ailelere verecek. Bize de onun bilgilerini gönderecek. Sağ olsun.
Göndereceğim.
Allah razı olsun.
Göndereceğim. Yok, Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Dur Rüstem, dur dur dur. Yoruldun mu Rüstem? Heh?
Biraz abi.
<laughs> Biraz az hayır işi.
Bu saate inanır mısın? Şu an şu dakika yatıyor olmam lazım ama sonuçta e, bir yere bir ihtiyaç sahibi insana, bir aileye yardım götüreceğimizi düşündüğüm için sonuç yardım olunca ihtiyaç sahibi ailelere bir nebze olsun evini, sofrasını doldurmaksa yani yorulma kelimesi gereksiz kalır açıkçası.
Evet. Şöyle buradan da şu anda Gürsu'ya, Gürsu'ya aşağıya iniyoruz tekrardan. Orada da diğer ekiple buluşacağız. Birazdan yolları da çekeceğim size. Nasıl bir şartlarda dağıtım yaptığınızı görmeniz için. Evet, bugün Gürsu Toki'yi de bitirdik. Ee, artık Gürsu'nun içindeki bazı bölgeler, işte Kurtuluş Mahallesi, İstiklal Mahallesi, Zafer Mahallesi gibi mahalleleri dağıtıp bitireceğiz. Yarın olabilir. Bugün çünkü artık saat çok geç oldu. Saat on bir buçuk gece. Gürsu ve Kestel'in tamamını da dağıtım yaptıktan sonra erzak kumanya dağıtım kampanyamızı bitirmiş olacağız. Destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesin mübarek Ramazan bayramı kutlu olsun. Sofralarınız daim bol, bereketli olsun.
Bereketli.
Her zaman bayramlarda görüşelim inşallah. Bizim değerli halkımızla buluşmak, böyle işlerle vesile olmak bizim için çok mutlu, e, mutluluk veriyor bize. Sağ olun, hoşça kalın değerli izleyicilerimiz. Ahıska Gençlik Medyası'nı takip etmeyi ve bu tarz hayır işlerimize destek vermeyi de unutmayın. Ayrıyeten Ayrıyeten bize bu konuda yardımcı olan, fiziken yardımcı olan bütün dostlarıma, arkadaşlarıma, ekip arkadaşlarıma, Ahıska Gençlik medyasına gönül veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Aracı olan, vesile olan, bu işte emek eden, gecesini gündüzünü bize katan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsunlar.